Değerli izleyenlerimiz, Malatya Park Hastanesi'nde kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Miray Sekkin Eser'le birlikteyiz. Kendisinden önemli bilgiler edineceğiz. Hocam öncelikle merhabalar.
Merhaba.
Hocam, gelişen teknolojiyle birlikte kadın hastalıkları tedavisinde ne tür yöntemler gelişti?
Şimdi teknolojinin ilerlemesi hem de kadınların isteklerinin farkına varmasıyla birlikte pek çok tedavi seçeneğimiz de değişime uğradı son yıllarda. Bunlardan bir tanesi genital estetikler. Cerrahi işlemlerden en çok labioplastileri yapıyoruz. Yani iç dudak sarkmaları ya da işte büyük dudak sarkmaları ya da hani oradaki bir takım basıklıkları düzeltmek için, görüntüdeki o problemleri yok etmek için kullanıyoruz. Mesela şey yapabiliyoruz. PRP dediğimiz bir işlem var. Kişinin kendi kanından elde ederek yaptığımız bir tane serum. Buna hani gençlik aşısı da denir. İnsanlar yüzlerine yaptırır, buldukları bütün hani yerlerine, bütün cilt yerlerine yaptırabiliyorsunuz mesela. Hani kırışıklıklara iyi geliyor. Ondan sonra renk bozukluklarına iyi gelebiliyor. Aynı zamanda hani orgazm dediğimiz bir takım isteklerin de <laughs> kolaylaşmasına yardımcı olabiliyor. Ayrıca bazı hafif düzeydeki idrar kaçırma tedavilerinde de yine bunu kullanabiliyoruz. Bunlar da yine estetik işlemler arasında yer alıyor.